Bugünler yatırım yapmak için bir hayli zor günler. TL faizin bu kadar yüksek yerde seyrettiği bir ekonomide tabii ki yatırım yapmak kolay olmuyor.
Pek çok parlak fikir hayata geçmeyi bekliyor. Bu fikirler yatırımcılarını arıyor. Seri E'de başarılı yatırımları ve Türkiye'nin en büyük startup yatırımcılarını sizlerle buluşturuyoruz. Ben CNBC Dijital Yayın Yönetmeni Barış Erkaya. Seri E'de bugünkü konuğumuz ORGE Kurucu Ortağı ve Yönetim Kurulu Başkanı Nevhan Gündüz. Nevhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Barış Bey.
Biraz ORGE'nin hikayesiyle başlayalım istiyorum. Biraz bahseder misiniz? İlk kuruluş hikayesi nasıl oldu? Nasıl bu sektöre girmeye karar verdiniz ve sizin de tabii hikayenizle birlikte olsa evet, harika olur.
Ben aslında elektrik konusuyla ilgilenen bir aileden geliyorum. Yani çocukluğumuzdan itibaren elektrik ve enerji konularının içerisinde büyüdük diyebilirim. Benim tahsilim bitince bir sektörde çalışma konusu hasıl oldu. Enerjinin, elektriğin iyi bir seçim olacağı aileden gelen bir geçmişi olduğu için o konuda başlamaya karar verdim. Bu karar almam birkaç sene sürdü. O arada tekstille ilgilendim. Tekstilin çeşitli zorluklarını yaşadım. Tekstilin tam bana göre bir <laughs> iş olmadığına karar verdim açıkçası.
Hangi yıldı bu tekstil zamanı?
95 ile 98 arasında.
Oo, bir de kötü zamanıymış gerçekten.
Evet, bir de ben tabii daha yeni üniversiteyi bitirmiştim. Aile işimiz olan elektrik ve enerji konularında çalışmaya karar verdim. Ancak bu şirket, ORGE şirketi 98 yılında kurduğumuz, tamamen sıfırdan kurduğumuz, babamla ve kardeşimle beraber 3 ortak olarak kurduğumuz bir yapı. Birkaç yıl sonra kardeşim farklı bir sektöre geçiş yaptı ama biz babamla devam ettik.
Peki ORGE tam olarak ne iş yapıyor? İnsanların anlaması açısından bir bilgi verebilir miyiz?
Tam olarak bildiğimiz bir müteahhitlik şirketi. Müteahhitliği bildiğimiz konvansiyonel alan olan inşaat müteahhitliğinde değil de elektrik konusunda, enerji konusunda müteahhitlik yapıyor. Teknik müteahhitlik şirketi diyebiliriz. 98 yılında ilk başlarken küçük sanayi tesislerinin, küçük mağazaların elektrik işlerini yaparak başladı bu şirket. Aslında sıfırdan kurulma bir şirket. Çok şükür işler iyi gitti. Her sene ufak ufak büyüyerek, ufak ufak büyüyerek bugünlere kadar şirketi getirdik. Uzun bir serüven <laughs> oldu.
<laughs> Evet.
Şu anda 27. senesi. Ben de tüm ömrüm boyunca aslında bu şirkette çalıştım. Şirketin şu anda geldiği seviyede halka açık bir şirket olması nisabıyla aşağı yukarı %50'si ailemizin, kalan %50'si de halka açık Borsa İstanbul'da faaliyetlerine devam ediyor.
Bu halka açılma serüveni, ona karar verme ne zaman oldu? Neden böyle bir şeye karar verdiniz?
Evet, 2010 yılında halka arz seferberliği başlatıldı. O zamanki adıyla İMKB'nin yönetiminin gerçekten borsadaki şirket sayısını 1000'e çıkarmak gibi bir hedefi vardı. Biz de bu hedefe uyum sağlayabileceğimizi, iştahımızın yüksek olduğunu fark ettik. 2012'de de şirketi halka arz edebildik. Şirket için çok iyi oldu. Bu arada yatırımcılar için de çok iyi oldu. Onu da açıkça söylemem lazım. Halka açıldığımız zaman şirket değeri o günün değeriyle TL olarak 35 milyon TL, dolar olarak da 20 milyon dolar seviyesindeydi.
Dolar bu arada 1,5 liraydı.
Evet.
Dolar bugünlerde 40 lira, 23-24 yani şu anda ezberimden yapamadım ama çok ciddi bir kat dolarda artış olmuş durumda. Herhalde 26-27 kat falan oluyor.
Doğru.
Ezbere şimdi <laughs> yapmaya çalışıyorum size konuşurken. Ona rağmen biz şirketi dolara karşı ezdirmedik. Bugünlerde 150 milyon dolar seviyesinde bir şirketin değeri var. Dolayısıyla 20 milyon dolardan 150 milyon dolara giden aşağı yukarı 7,5 katlık bir dolar bazında bir şirket değerini arttırmışlık var.
Bir de üzerine 40 katı, evet aslında 26 katı.
Ama daha önemlisi 1,5'tan 40'a giden dolarda şirketi de aynı zamanda ezdirmek var. Yani onunla onu da çarptırdığımız zaman yüzlerce kat bir değerini arttırmış bir durumla karşı karşıyayız. Bu bizim için bir övünç kaynağı. Her yerde bunu örnek olarak genç arkadaşlarımıza da tavsiye ediyoruz. Yani hayatlarında ileriki yıllarda şirketlerini büyütmek için çabaladıkları zaman, ekonomiye katkılarını arttırmaları için çabaladıkları zaman bunu da bir hedef olarak konabileceğini ve Türkiye ekonomisine çok ciddi faydalar sağlayabileceğine inanıyorum. Yatırımcılar da tabii bu arada çok memnun oluyor bu konulardan.
Bu seviyeye gelmek için geçirdiğiniz o yolculukta girişimcilerin biraz bundan da ders alması açısından söylüyorum. İlk büyük işinizi mesela ne zaman aldınız? Sizi buraya doğru getiren o ilk yolculuğun o bölümü neydi? Onu biraz anlatabilir misiniz?
Evet. Çok ufak ufak büyüyen bir yapımız vardı. Her sene üstüne katarak ilerliyorduk. 2000 ve 2001 yıllarını takdir edersiniz Türkiye bayağı zorlu günlerden geçti.
Büyük krizdeydi.
2003 civarı tekrar ekonomi biraz toparlanmaya başladı. Biz de o ekonomi toparlanmasıyla ve inşaat sektöründe bilhassa ciddi yatırımların yapma zamanında o furyada küçük küçük büyümeye başladık. 2005'li 6'lı yıllarda artık orta ölçekli işler yapar hale gelmiştik. Birçok iş oldu açıkçası. Birkaç tane örnek vermek gerekirse o zaman Toprak Bank Genel Müdürlüğü yapılıyordu. Orada yaptığımız işler oldu.
Evet.
Eczacıbaşı Holding'in bazı işlerini yaptık. Fabrika işleri yaptık. Eren Holding'in bazı fabrika işlerini yaptık. EKB'nin Pendoria Alışveriş Merkezi'ni yaptık aynı senelerde. Sonra Hatay'da, Antakya'da benim de doğduğum yer olan Prime Mall, Almanlara bir Prime Mall alışveriş merkezi yaptık. Bunlar tabii artık yavaş yavaş ismimizin tanındığı işlerdi.
Geldiğiniz noktada bugün ciro olarak mesela ne kadarlık bir ciroya sahip bir şirketsiniz?
Türkiye'de şu anda bu işi yapan şirketlerin içerisinde iki ana alanda iş yapıyoruz. Bir altyapı işleri dediğimiz raylı sistemler ve endüstriyel işler de iş yapıyoruz. Bir de üst yapılar dediğimiz nitelikli binalar tarafında iş yapıyoruz. Çok ciddi bir büyüklük söz konusu şu anda. 12'ye yakın açık şantiyemiz var. Sırasıyla 16-17 milyon dolardan başlayıp 4-5 milyon dolara kadar gelen o aralıkta aldığımız sözleşme büyüklüklerimiz var.
Kontratlar.
Tabii biz takdir edersiniz UFRS standardında raporlama yaptığımız için vergi usul kanununa göre değil UFRS standardında işler yapıp backlog'la yaptığımız işleri tarifliyoruz. Şu anda Tahmin ediyorum rakamlar her gün tabii iş büyümeleriyle beraber değişmekte. O yüzden yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama 100 milyon dolar civarında bir backlog'a bugün itibariyle sahibiz. Bu günden güne, evet.
O backlog'u da bir açıklar mısınız?
Backlog'un da tanımı imzalanmış sözleşmelerin fatura edilmemiş kısmı diye anlatabilirim.
Revize edilmesi aslında. Evet.
Bizim yaptığımız meslekte her zaman önden imalat yapıp arkadan fatura kestiğimiz için backlog bizim için esas daha kıymetli olan tanım oluyor. Endüstriyel alanlarda da böyle, uluslararası alanlarda da açıkçası böyle. Tüm dünyada da bilhassa müteahhitlik şirketleri backloglarıyla iş kapasitelerini anlatmaktalar. Çünkü sözleşme büyüklüğü istediği kadar büyük olsun bazen 3 sene sürebiliyor. Önemli olan o sözleşmenin içerisinde ne kadarının kaldığı şirketin önündeki potansiyel için.
Evet. Türkçe'ye çevirdiğimizde hak ediş olarak mı kabul etmemiz lazım bunu? Mesela inşaat şirketleri için olan kısımda.
Aslında değil bence. Bence tam tarifi imzalanmış sözleşmenin fatura edilmemiş bölümü.
Heh, tamam.
Artık Türkçe'ye de bayağı girdi backlog. <laughs> Herkes de kullanıyorlar şu anda.
<laughs> Evet. Peki 2025 nasıl geçiyor?
Biz nispeten yine daha iyi bir konumdayız. Çok dönemselliklerden etkilenmiyoruz. Bazen projelerimiz birkaç ay öne veya geriye çekilebiliyor. Bu bizim gibi şirketlerin bu dönemler için biraz daha dayanıklılık elde etmesini sağlıyor. Ciddi anlamda muhafazakar bir yönetim modelim var. Risk almayı sevmeyen bir yönetim tarzımız var. O yüzden şirketi her zaman korumalı alanda tutmaya uğraşıyoruz.
Korumalı alanda nakit bulunmak, nakit pozisyonunu güçlü tutmak bu tip durumlarda operasyonel süreçleri daha rahat yönetmekten mi kasıt?
Evet, yani yüksek risk alan pozisyonlar açmıyoruz. Hem borçlanma anlamında hem yatırımlar anlamında. Mesela yeni bir yatırımımız oldu. Tarihimizde ilk defa bir elektrikli araçların şarj istasyonlarını üretmek üzere bir yatırım kararı aldık ve ona yatırım yapmaya başladık. Bunu öz sermayemizden yaptık. Bu kararı alıp başladığımız zaman 1,5 sene oldu. 1,5 sene içerisindeki Türkiye'de borçlanma oranlarının geldiği seviye neredeyse 2 katı. Dolayısıyla iyi ki öz sermayemizle yapabilecek tasarımı finans olarak da kendi içimizde yapmışız diye diyorum şu anda.
Şimdi yeni iş alanlarına geçeceğim ama bu geldiğiniz nokta açısından soruyorum. Bir iş insanı için, yatırımcı için. Bugünler aslında çok karışık günler olarak kabul edilebilir. Çünkü bir tarafta gerçekten hani rant olarak çok ciddi getirilerin olduğu finansal bir fırsat da var. Fakat eğer büyümeyi tercih etmiyorsanız, yatırım yapma ihtiyacı yoksa, çünkü yatırım yapma ihtiyacınız varsa bunu da gidip başka bir yerden finanse etmek istiyorsanız o zaman da maliyetler aynı şekilde yüksek hale geliyor.
Dolayısıyla bu bir tercih oluyor, doğru mu?
Evet.
Yani ya büyüyeceksiniz, büyüyecekseniz de öz sermayenizi kullanacaksınız, mantıklı olanı, ya da büyümeyeceksiniz, vazgeçeceksiniz, biraz erteleyeceksiniz. Doğru mu anlıyorum bunu?
Ya açıkçası ben her fikir çok değerli. Herkesin yaratacağı ekonomik tabloyu kendi tasarımına bırakmak lazım diye düşünüyorum. Ama ben kendi namıma söyleyebilirim. Bugünler yatırım yapmak için bir hayli zor günler. Hani TL faizin bu kadar yüksek yerde seyrettiği bir ekonomide tabii ki yatırım yapmak kolay olmuyor. Diğeri de bir imkan meselesi.
Evet.
Ancak imkanlar uygun olacak ki öz sermayenizden yatırım yapacaksınız.
Doğru.
Yani dolayısıyla her kuruluşun kendi planlamasına ve o sıraki koşullarına göre bu değişir.
Yeni iş alanlarına gelelim. Şimdi siz daha konvansiyonel bir alanda, hatta en konvansiyonel alanlardan bir tanesinde iş geliştirme yaparken, yani işte inşaata bağlı veya işte metro projeleri vesaire gibi alanlara bağlı elektrik işleri. Şimdi bambaşka, çok yenilikçi bir sektörle ilgili başka bir alana yatırım yapıyorsunuz. İkisi arasındaki şeyi biraz kıyaslar mısınız? Şimdi biraz da muhafazakar bir yapım var diyorsunuz <laughs> ama orası yenilikçi bir sektör. Sizin için bir şey oldu mu mesela orada? Çok karar verme süreci uzun mu oldu?
Ya muhafazakar bir yönetim yapımız var derken açık söyleyeyim.
Operasyonel olarak söylüyorsunuz, onu anlıyorum, evet.
Evet, bir de daha çok finansal koşullarda, yani her zaman Türkiye gibi ülkelerde ben korumacı bir yaklaşım kabul ediyorum ve öyle yönetmeye çalışıyorum.
<laughs> Evet.
Bu finansal anlamda. Ama yatırım anlamında aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yeniliklere açığız. Çok uzun zamandır her zaman yenilik peşinde koşan bir şirket olduk. Geçmişimizde de bunun örnekleri var. Bazı ürünler vardı geçmişimizde AVM'ler yaparken, örnek veriyorum, AVM'lerin fasatlarında, cephelerinde kullanılan LED teknolojileri vardı. Ve milyon milyon eurolar planlanıyordu ve isteniyordu. Biz bunu niye biz kendimiz yapamayız dedik. Oturduk yaptık 2010 senesinde ve neredeyse 4'te 1, 5'te 1 maliyetine bu işleri yapabildik. Yatırımcıları çok memnun eden böyle teknolojiler de geliştirmişliğimiz var.
Çözümlerle.
Ama sonradan bunu bir ürün haline dökmedik. O proje için geliştirdik ve orada bıraktık diyebilirim. Sonraki yıllarda her zaman aklımızda vardı. Ama ilk defa, yani şirket yoğunluğundan ilk defa tam bir üretim haline getirmeye fırsat oldu. Bir de alan buna çok müsaitti. Şunun için genelde biz tabii kendimizi tarif ederken elektrik ve enerji alanlarında faaliyet gösteriyoruz diyoruz ama aslında bizim alanımız sadece onunla kısıtlı değil. Biz bir binayı A'dan Z'ye yaparken onun içerisindeki tabii ki elektrik enerjiyi sağlayan trafolar, orta gerilim hücreleri, elektrik panoları, elektrik kablolaması, kablo kanalları, busbar sistemleri gibi dediğimiz çok teknik elektriksel ürünler var. Ama onun yanında zayıf akım sistemleri dediğimiz data ve network ağları, onların tamamen dağıtılması, yangın algılama ve yangın anons sistemleri, kamera sistemleri ki kamera sistemlerinin günümüzde envai çeşidi ve Yüzlerce farklı teknolojisi var.
Evet.
Kartlı geçiş sistemleri gibi, fiber altyapıları, sinyalizasyon altyapıları gibi birçok alt bölümümüz de var. Dolayısıyla adı elektrik ve enerji diye geçiyor ama aslında içerisinde bir günümüz teknolojilerinde kullanılan bütün ağ aslında tarafımızdan yapılmakta ve anahtar teslim gelip müşteriye teslim etmekteyiz.
Evet.
Buradaki yeteneklerimizi artık yeni bir ürüne taşımak ve bu ürün ne olabilir dediğimiz zaman günümüzün yeni konusu elektrikli araçlar. 1,5 yıl önce aldık bu kararı. 1,5 yıldır çalışıyoruz. İlk ürünlerimizi de bu ay piyasaya çıkarmaya başladık. Bu hafta da artık yavaş yavaş sunuma geçiyoruz. Önümüzdeki günlerde bu alanda da şirket ilk defa gelir elde etmeye, ciro yapmaya başlayacak.
Yeni bir şirkete ortak oldunuz. Lixium.
Evet.
Geçenlerde KAPA'da açıklamasını yapmıştınız. Bundan biraz bahseder misiniz?
Doğru.
Lixium ne yapıyor tam olarak?
Lixium şirketi de tamamen bu konuyla çok bağıntılı olduğu için bizim yatırım yapmaya karar verdiğimiz bir şirket. Çok beğendiğimiz bir şirket. Biz oraya bir %15 oranında bir hissedar olduk. Bu şirket e-mobilite konusunda bir noktaya aracınıza gitmek istediğiniz zaman navigasyonla o yolun üzerindeki tüm elektrikli araç şarj noktalarını gösteren bir mobil platform. Tüm farklı markaların ürünlerini aynı platform, aynı navigasyon haritasının üzerinde görebiliyorsunuz. Bu Türkiye'de şu anda en çok kullanıcısı olan ve her gün kullanıcısı artan bir teknoloji. Geleceğine çok inandığımız bir şirket.
Yapılanma anlamında bu yeni nesil iş, elektrikli şarj istasyonları ve mobilite diyelim, e-mobilite dediğimiz iş. ORGE'nin tamamen ORGE'nin şeyi altında mı ilerleyecek yoksa orasını bir startup gibi mi yönetmeyi planlıyorsunuz mesela?
Şimdi Lixium'da biz tabii büyük ortak değiliz.
Evet, kendi işiniz açısından söylüyorum.
Dolayısıyla Lixium'un yönetiminde sadece yöneticilerden bir kısmıyız.
Hı?
Oraya gelişmelerini Lixium'la beraber karar vereceğiz. Ama ben ORGE adına şunu söyleyebilirim. ORGE'nin bu dijitalleşme süreci ve hatta biz ikinci çeyreğimize başlarken 2 sene önce yeni bir hedef koyduk kendimize. Konvansiyonel alandan yanında, konvansiyonel alanın yanında aynı zamanda bir evrim geçiren bir ORGE yaratmak istiyoruz diye. Daha dijital, daha teknolojiye yatkın ve kendini geliştiren bir model bu. Bu elektrikli araçların şarj istasyonlarının üretimi bunun sadece bir başlangıcı.
Bir parçası.
İlk ürün olarak seçtiğimiz bir model. Şu anda daha bebek konumda, daha geliştiriyoruz. Pazar payını bu seneden itibaren kendisine pazar payı bulmaya başlayacak bir ürün. Fakat biz şu anda Türkiye'de olmamış bir teknolojiyi gerçekleştirdik.
OCPP denilen bir dünya standardında, 201 standardında kendi yazılımımızı yazdık. Şu an Türkiye'de kendi yazılımını 201 mantığında yazmış başka bir şirket yok. Dolayısıyla biz zaten bir adım önde ürünümüzü çıkarmış olduk. Kendi yazılım ekibimizle beraber bundan sonraki süreçte de daha ileri ve daha teknolojik ürünler sadece Türkiye pazarına değil, dünya pazarına da sunacağız. Bu ürünlerimizin sadece ilki. Tabii ki buna şu anda yoğunlaşmış durumdayız ama sonuncusu olmayacak. Bundan sonra da benzer gelecek gördüğümüz ürünler konusunda tabii yine enerji ve yenilenebilir enerji ve enerji alanında ürünler olacaktır. Ama bu konuda da birçok farklı teknoloji var şu anda. Birçoğunu şu anda izliyoruz, inceliyoruz ve karar aldığımız zaman tabii ki kamuoyuyla da paylaşarak bilgilendirmesini yapacağız. Bu arada hemen bir şey daha eklemek istiyorum. Biz aynı zamanda şirket yönetiminin içerisinde de dijitalleşmeye önem verme seviyemizi ciddi anlamda arttırdık. 2 sene önce yeni bir bölüm kurduk şirketin içerisinde. Verimlilik kontrol ve monitörleme bölümü. Yapay zeka kullanarak, ERP modelleri geliştirerek verimliliğimizi arttırıcı faaliyetlerde bulunuyoruz. Şirkete çok ciddi katkıları oldu. Bilhassa yeni işlere girerken, verimlilik planlaması yaparken, fiyat, maliyet fizibilitesi yaparken bunların hepsinin çok ciddi katkılarını görüyoruz. Yüz tanıma sistemlerine geçirdik bütün şantiyelerimizi. Hani Türkiye'de çok az firmada olan yüz tanıma sistemi artık kart basmaymış, isim yazmaymış, isim imzalamış, bunları kullanmıyoruz. Yüz tanıma sistemleri var. İşçilerimiz veya çalışanlarımız çalışma alanlarına girerken yüzlerini otomatik tanıyoruz ve ondan sonra giriş yapıyorlar.
Turnikelerden geçerek yapmıyorlar bu işi. Evet.
Biz bu tip teknolojiye açığız ve bundan sonra da kullanımını ve yatırımımızı bu tip konulara yapacağımızı planlıyoruz.
Türkiye'de olmayan bir yazılımı geliştirdiğinizi özellikle elektrikli şarj istasyonları konusunda söylemiştiniz. Bunun nasıl bir avantajı var? Yani global pazarlarda var zannediyorum bu şey. Sizi ithalatçı konumuna düşürmenin dışında bir esneklik mi yaratıyor? Mesela çözüm üretme konusunda size daha fazla bir imkan mı sağlıyor?
Evet, birçok avantajı var. Örneğin şu anda kullanımda değil ama daha önce kullanımdaydı. Belki önümüzdeki günlerde tekrar kullanıma açılacak olabilir. Enerjinin ucuz olduğu saatler var. Örnek veriyorum, arabanızı akşam getirdiniz eve, taktınız fişe.
Evet.
Fakat o sırada pahalı elektriğin kullanıldığı, örnek veriyorum akşam saat 8.
Evet, yoğun saatlerin oldu.
O zaman da prime time dedikleri enerjinin pahalı, ama gece saat 1 enerjinin ucuz olduğu zaman. Bu uygulama tekrar yürürlüğe girdiği zaman siz bizim bu yaptığımız OCPP 201 yazılımı üzerinden aracınıza cep telefonunuzdan şu komutu verebiliyorsunuz. Elektrikli araç şarj istasyonunuz zaten o sırada prize takılı. Diyorsunuz ki gece 1'de başla, sabah 5'te bitir. En ucuz elektrik zamanında arabanızı doldurmuş oluyorsunuz.
Evet.
Ve bunu sadece cep telefonunuzdan yönetiyorsunuz. Veya şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. 1'de başla, 4'te kapat.
O komutu da verebilirsiniz. Gibi aplikasyon, bir cep telefonu aplikasyonundan aracınızın şarjı ile ilgili tüm merhaleleri yavaş yavaş yönettiğiniz bir sisteme kavuşmuş oluyorsunuz. Bu bence çok kıymetli bir versiyon. İkincisi, bilhassa pandemi zamanında ciddi olarak gördük. Kendinize sahip olmadığınız yazılımlarda, yurt dışına bağımlı kaldığınız yazılımlarda işler istediğiniz gibi gitmeyebiliyor.
Evet.
Örnek veriyorum, pandemi zamanında yazılımı güncellemek için gerekecek, örnek veriyorum yurt dışından, Avrupa'dan bir teknisyen bile destek alacak olsanız, örnek veriyorum pandemi zamanında veya bir savaş zamanında desteğinizi alamıyorsunuz. Yani ne kadar para verirseniz verin o desteği alamazsınız belli zamanlarda. Ama bizim gibi tamamen Türk yazılımcılarıyla ve Türkiye'deki yazılımcılarla geliştirilen modellerde istediğiniz her türlü güncellemeyi yapabilirsiniz. Demin söylediğimizin aksini de geliştirebiliriz biz. Tamamen yazılım zaten kendi tarafımızdan yazılmış, Türk yazılımcıları tarafından ve Türkiye'de yazılmış bir modelimiz var bizim. Ve tüm teknolojiye de biz sahibiz. Buradaki versiyonlar günümüzün teknolojisine ve verimliliğine ihtiyaç olacak tüm versiyonları kendimiz güncelleyeceğiz yazılımımızda. Bence bu çok heyecan verici bir Türk şirketi için. Ben bilhassa yazılım konusunda şirketlerin kendi yazılımlarına, Türk yazılımlarına, geliştirilebilir yazılımlara sahip olmasının çok kıymetli olduğunu inanıyorum.
Çok teşekkür ederim Nevhan Bey bu keyifli sohbet için. Bugünkü konuğumuz Seri-e'de ORGE Kurucu Ortağı ve Yönetim Kurulu Başkanı Nevhan Gündüz'dü. Bir sonraki programımızda başka bir konu ve konukla tekrar bir arada olmak üzere.